Arkadaşlar Devran bisiklete biniyor. Dört tekerlek hiç binmedi. Bindi mi arkadaşlar, gördünüz mü? Kaza yaptı şu an. Ben yanına gitmem gerekiyor. Ve yanına gittim. İyi misin? Kalk hadi. Büyüyünce unutursun. Bulgur pilavı, köfte ve yoğurt. Çocuklar, işte bu yemek de geldi. Hadi bakalım. Bu Devran'ın, bu Onur'un. Hadi bakalım, yemek saati şimdi, tamam. Ne? Bak bak bak, kardeşler geliyor. Devran'la Onur geliyor. Onur ne yapıyorsun? Oğlum bizi mi ıslayacaktın? Yapma, yapma Devran, yapma. Döküyorsan balkondan aşağı dök. Tamam. Bitti. Hadi gel gidelim. Beni ıslayacak.
Sen susadın mı? Al bakalım su iç birazcık. Afiyet olsun anneciğim. Ne yapıyorsun? Hih, Onur terliğimi getir. Onur terliğimi getirir misin? Onur terliğimi aldı kaçtı. Bir daha alma, getir terliğimi.
Bu senin mi? Şaka yaptım, şaka şaka. Bakayım ne tepki vereceksin diye. Ama güzel tepki verdin. Akıllandırdın beni. Bir daha yapmayacağım. Hemen topluyorum. Al, şaka yaptım.
Yanıma mı geliyorsun? Oynadın, yoruldun tabii değil mi? Ne yapıyorsun? Hih, ya terliğimi bana ver. Devran terliğimi nereye götürüyorsun? Devran terliğimi getirir misin? Devran. Anneciğim nereye götürüyorsun terliğimi? Bak bir de atıyorsun. Onur sen de mi abin gibi dökeceksin yoksa? Hayır, izin vermiyorum. Hayır hayır. Onur izin vermiyorum. Hih, Onur ya. Of, sen niye balkondan su döküyorsun? Ver bardağımı, atma sakın. Bir daha dökmek yok balkondan su. Hadi içeri.
Skutura binme demedik mi biz sana? Ha? Niye biniyorsun peki sürekli? Burada yerde oyuncak ve çorap, üst baş istemiyorum, tamam mı? Kiminse çöpe. Git çöpe at bakayım. Onur. E, öyle bir şey yok.
Devran ile Onur.